Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun e, içeriği şarkı değil. Evet, türkü veya şarkı değil. Ee, bugün sizlerle beraber sazın tutuluşunu, e, şeklini, nasıl basacaklarımızı notalara falan onları öğreteceğim. Tezene nasıl tutulur? Bazı insanlar tezene şöyle tutuyorlar. Yani kendi ablama şahidim, şöyle çalmayı deniyordu en son. Bir eline vermiştim. Evet arkadaşlar, e, hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, ilk önce olarak klavyemize başlayalım. Klavyemiz burada, ya saz çalanlar biliyordur. Bilmeyenler için klavye diyoruz biz bunlara. Mesela alt tellerde daha ince şarkılar. Ama üst tellerde daha kalın şarkılar. Mesela daha yeni mi fa yaptım, bir daha mi fa yapalım. Evet arkadaşlar, mesela üst tellerde ben daha şu şuralarda şarkı çalmayı bilmiyorum ama üst tellerde mesela kalın olarak bir muallimi örnek verebilirim mesela. Arkadaşlar akordum biraz kötü. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, klavyemizi böyle hakim olacağız. Mesela örneğin ben mi'ye basacağım, basmam gerekirken mesela bak normal mi bu ya. Ama başka perdenin üstüne basarsam mesela görüyorsunuz ki kötü. O yüzden parmaklarınızı güzelce geliştirmeniz lazım bunun için. Mesela fa'ya basalım. Fa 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 fa. İçinizden ben çalarken fa değil. Şimdi kötü bir ses çıkıyor arkadaşlar. Ee, o zaman sazımızın şeyine geçelim, gövdesine. Arkadaşlar şu anda e, sazımızın gövdesine geldik. Sazımızın gövdesinin tutuşu çok önemli. Mesela klavyede nasıl mesela mi yerine başka bir yere basınca kötü ses çıkıyorsa bunda da kolumuzu ayarlı yapacağız. Mesela gördüğünüz üzere şuradaki yer var ya, yıldız yer. Oraya kolumuz geldi mi ses birazcık kötü çıkıyor. Ama şimdi koyamıyorum ki. Kötü çıkıyor. Ama buraya koyunca mesela bazı arkadaşlarımız şöyle çalıyor. Şu pozisyon doğru değil. Ben de ilk başladığımda şöyleydim. Ama zamanla bunu şöyle yapmayı öğrendim. Mesela e, bir sandalyenin üstündeyseniz sazınızın böyle durması lazım. Ama benim gibi normal bir yatağın, bazanın üstüne oturuyorsanız buraya yaslamanız daha keyifli ve daha kolay oluyor e, sizler ve benim için.
Evet arkadaşlar, e, şu anda mesela şöyle bir toycuları çalmayı deneyeyim. Toycuları da hem videosunu atmıştım hem de Shorts kanalımda var. İzleyebilirsiniz kanalımdan. Mesela şöyle. Arkadaşlar ben şimdi size de rezil olmak istemiyorum. Şimdi normal böyle koyduğumuz sazımızın şeyini yapalım. Kolumuz gene aynı yerde. Kolumuz şöyle hep çıkması lazım. Şöyle şöyle yapan yok. Mesela mesela dolup bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Ama bazı adamlar şöyle yapıyor. Yanlış arkadaşlar. Notalarımızı olarak yapmalıyız. Hadi bakalım toyculara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gövdeyi düzgün tutuşumuzun, güzel tutuşumuzda ne kadar güzel ses çıktığını gördünüz. Şöyle yamuk tuttuğumuzda ne kadar kötü ses çıktığını gördünüz. Evet arkadaşlar, e, gövde ve klavye en önemli yerler. Örneğin mesela parmaklarınızda iz çıkıyorsa bu çok büyük bir sorun. Mesela bazı adamlar şöyle size göstereyim. Şöyle çok sert basıyorlar. İşte bugün çoktan bile parmağımda iz çıktı. Siz görmüyorsunuz ama buradan ben görebiliyorum. Mesela orta bir şekilde. Evet arkadaşlar, böyle hafif hafif çalınca parmaklarınızda hiçbir sorun olmuyor. Çünkü ben de yapıyordum. Hocama sordum. Hocam niye benim parmaklarımda iz çıkıyor diye. O da narin ve hafif bir şekilde bastırırsanız daha kolay ee, öğrenebileceğinizi söyledi. E, bir de burayı çok sert basınca şuradaki elin şuradan yaralıyor. Tellere basa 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 basa. Ve senin bunu günlük bir iki saat çalışman lazım olduğu için çok zorlanırsınız arkadaşlar. Benden vallahi size bir tavsiye. Arkadaşlar kararın ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız mesela hani biz sen bir aysında şunu yapmıştık ya. Sen bir aysın. Bu e, en baştaki parmağımızla e, Re'yi ve de solü böyle sıktığımız zaman, şimdi ben çok da sesli vurmuyorum akordun bozuk olduğu için. Biz kısa saptaki bağlamacılar böyle anlıyoruz akordu. Akort kötü mü? Benim de tek zaten şu R çok kötü. Şimdi ama kamerada güzel gözüküyor olabilir kameradaki sesten dolayı ama burada kulağım. Neyse arkadaşlar, e, şimdi ikinci konumuza geçelim. Pardon, üçüncü konumuz.
Evet arkadaşlar, sizi bekletmiş olabilirim. Üçüncü konumuz ise parmaklarımızı nasıl hızlıca klavyeden klavyeye atlatabileceğimiz. Arkadaşlar şimdi üçüncü konumuz e, parmaklarımızı nasıl hızlıca alttırabileceğimiz. E, ben zaten parmaklarımı böyle hemen klavyeden klavyeye aktarabilen bir e, saz çalan birisi değilim. Ben hala kursa devam ediyorum çünkü. Böyle ilk başta yavaş yavaş şarkıları İnternetten bakabilirsiniz veya hocanızdan isterseniz söyleyebilir. Hızlı hızlı. Ben mesela ilk güzelce Toycular çaldım. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra Kurtlar Vadisi'ni çaldım. Üflediler söndüm. Tren gelir hoş gelir. Ee, efendime söyleyeyim şu metresin önü. Hepsi böyle sırayla hızlıca hızlıca çaldım. Bunlar da şu metresin önü. Tren gelir hoş gelir. Bunlar çok hızlı şarkılar. Bunları çok hızlı çalman lazım. Bir de uzun şarkılar. Halay oldukları için çoğu. Mesela Toycular bir halay türü. Bunu da biliyorsunuzdur. Arkadaşlar parmaklarımızı geliştirmek için günde en az e, bir, hadi en kötü diyelim yarım saat çalışmamız lazım. Mesela ben e, videoyu başlatmadan önce bir, bir buçuk saat çalıştım. Şimdi vid- dedim bir video çekeyim. Uzun zamandır da çekmiyorum. Şöyle bir iki haftadır. Bir video çekeyim dedim. O yüzden bir buçuk hafta, yok bir, bir buçuk saat çalıştım. Şimdi bir yarım saat daha çalışır. Kapatırım herhalde. Bak kapatmam. Akşam şöyle bir yarım saat, bir saat daha çalışırım. Öyle arkadaşlar. O yüzden hızlıca parmak alıştırmalarınızı yapın. Mesela buna süs deniyor. Mini süsü. Doğumlu süsü. Benim de başka bir, bir de sini süsü var. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ben videomu beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. E, S Ç L Sirar'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O da e, bugünlerde yeni kanalını açtı. O da Şafak Türküsü gibi şarkılar çalıyor. Bundan sonraki şarkımız ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. E, ben bundan sonraki şarkımızı e, şey düşünüyorum. Üflediler Söndüm ya da Tren Gelir Hoş Gelir gibi şarkılar olabilir. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıkla kalın.